Hangisi haklı bizi de ilgilendirmiyor. Burası mahkeme değil. Kim haklıysa haklı.
Ay.
Beni burada tek ilgilendiren şey bir annenin özlemi, bir kızın özlemi.
Adamı görüyor musun? Utanmaz adam.
Şu anda önce psikiyatr
Karısına onca yaptıklarından sonra barışalım diyor.
Artık biraz eğlenmeye başlayabilirim.
Aa! Ayol, ben bu patlıcanı soymadım mı? Allah Allah. Bunadım mı? Ne oldu bana? Hay Allah ya Rabbim. Hay Allah, hay Allah. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Üstüme iyilik sağlık. Ay kesin bunadım ben. Kesin bunadım ya da tansiyonum fırladı. Ay gidip bir ilaç alayım bari. Ay, ay. Aman ya Rabbi, bu da geldi başıma.
Bu daha bir şey değil. Bakalım başına daha neler gelecek ihtiyar cadı. Neler oluyor bana?
Ha, ne oluyor Simge'ye böyle?
Ben onu dünyaya gitmeden önce uyarmıştım. Gücünü kötüye kullanma demiştim. Böyle yaptığı sürece başına bunlar gelecek işte.
İyi ama haksızlık bu. E kızcağız nasıl eğlenecek?
Eğlenmek istiyorsa Luna Park'a gitsin. Başkalarıyla uğraşmasın. Hele yaşlılarla hiç.
Benim tanıdığım Simge'yi yolundan hiçbir şey döndüremez.
Göreceğiz.
Merak etme Simge. Yakında istediğin her şeyi yapabileceksin.
Ne diyorsun?
Çok güzel olmuş diyorum.
Aa, ben bu musluğu açık mı bırakmışım? Aa, Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Aa, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ay, ay. Ah, ay. Ah, ah. İyi saatte olsunlar bastı burayı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kışt, kışt, gelme. Ay gelme. Ay üstüme gelme. Ay, ay.
Ay.
Aman yarabbi, ne oluyor bana yarabbi? Ay neler görüyorum ben artık. Ay.
Ah, asıl bana ne oluyor?
Ah.
Ay ne güzel şurada eğleniyorduk. Gitmeden önce de Hakan Bey'e bir sürpriz yapalım. Şimdi gidebilirim.
Günaydın babacığım.
Günaydın babacığım. Günaydın. <laughs>
Günaydın. Oh, günaydın canlarım benim.
Günaydın canlarım benim, günaydın.
Günaydın.
Günaydın Nana.
Günaydın.
Çocuklar hadi kahvaltıya hemen.
Ah!
Ne oldu Yağmur?
<laughs> Yok bir şey babacığım.
Hı?
Galiba Şoker dışarıda bizi izliyordu.
Emin misin?
Az önce orada bir adam gördüm. Ondan başka kim olabilir ki?
Tamam.
Günaydın canım. Günaydın cicişler. Ay şekerim, sizin arka bahçenin orada yaşlı bir adam gördük. Seslendik ama bizi duymadı bile. Hızla uzaklaşıp gitti.
Ben sana demedim mi Hakan? Şöyle takım elbiseli, kır saçlı bir adamdı değil mi?
Saçını falan görmedim ama dediğin gibi bir adamdı. Hayırdır?
Makbuş da senin tarif ettiğin adamı az önce pencereden içeri bakarken görmüş de.
Hı? Hı.
Bak şimdi içime bir kurt düştü. Biz gittikten sonra sakın kapıyı kimseye açmayın, dikkatli olun.
Sen merak etme evladım. Nana varken bize hiçbir şey olmaz.
Nana mı?
Şaka gibisin yani Makbuş.
Hani benim gibi uzak doğu sporlarını bilseydi içimiz o zaman rahat olurdu ama o ne anlar ki?
Simge Ciciş ne olur bize bir iki numara göstersene.
Çocuklar şimdi sırası mı hiç? Hadi okula geç kalacaksınız.
Ya baba daha zamanımız var. Hadi Simge Ciciş lütfen.
Lütfen, ben de çok merak ediyorum.
Hı.
Belki bana bir iki teknik gösterirsen kendimizi daha güvende hissederiz.
Tövbe estağfurullah.
Tamam tamam. Bir iki hareket göstereyim bari.
Film başlıyor.
Şimdi önce ısınma ve konsantrasyon tabii ki. Ya gülmeyin ya, önemli bir şey yapıyorum burada. Konsantrasyonum dağılıyor sonra.
Hadi ama Simge Ciciş, 2 saat oldu, okula geç kalacağız. Bir iki hareket göster artık.
Bu işin özü konsantrasyondur.
İyi de sen o konsantrasyonu yapana kadar 10 kişi döver seni vallahi.
Aman çok komik.
Evet. Şimdi dikkatle izleyin beni.
Bravo Simge Ciciş.
Şimdi biz eğlenelim Simge Hanım.
Ay ne oldu bana? Allah kahretsin be.
Anneciğim al şunu.
Ver, ver. Bağlayayım şunu, bağlayacağım. Hakan, ben arkadan gelirim. Sen işe git. Pantolonumu değiştirmem gerek. Sussanıza be, ne gülüyorsunuz? Bak gülmeyin, çok fena olacak. Ya
Sussanıza be.
Uzak doğu sporlarını bu kadar ustaca yapan bir annen olduğu için ne kadar şanslısın. Kendini çok güvende hissediyorsundur. <laughs>
Olamaz, şaka gibi.
Ay yok şekerim yok. Siz bana inanmıyorsunuz ama bu kızda kesin bir şey var.
Yok canım, daha neler ya.
İyi ama ne zaman ona bir şey demeye kalksam başıma muhakkak bir şey geliyor. Ay bu kaçıncı? Oysa beni bilirsin. Uzak Doğu dövüş sanatlarında ne kadar ustayımdır.
Bilirim öylesin.
Sen yoksa benim söylediklerime inanmıyor musun Merve?
Simge, bence sen bu nanayı fazla büyütüyorsun. Ay sanki insanüstü güçleri varmış gibi bahsediyorsun kızdan. Küçücük bir şey o.
Belki de kem gözlüdür ha? Hani vardır ya öyle kişiler. Ay vallahi en sevdiğim pantolon ortadan ikiye ayrıldı ya. Gülmesene Merve.
Evet Simge, çok uğraştın ama Nana'nın sırrını öğrenemedin. Burada gördüklerinde hiçbir işe yaramayacak. Çünkü hepsi senin rüyan olarak kalacak maalesef.
Aa, ne uykusu bu saatte? Simge? Simge? Simge?
Aa, ay ne işim var benim burada?
İyi misin sen?
Ama ben... Ya neden buradayım ya?
Vallahi ben de şu anda Paris'te olmak için nelerimi vermezdim ama ekmek parası işte.
Hayal meyal hatırlıyorum. Evet, Başperi Kulina. Evet, yine gittim oraya. <laughs>
Sen yine Şakire teyzenin kaynattığı otlardan mı içtin? Bak ben korkmaya başladım artık ona göre yani. Bana kalırsa bir daha sakın içme. Önce iyi geliyor ama sonra halüsinasyonlar falan görüyorsun.
Ama Merve inan bak, vallahi de billahi de gördüm.
Hadi hadi bırak bunları da çıkalım. Ay hadi Simge ya.
Ya gördüm diyorum. Neden bana inanmıyorlar ya? Of. <laughs> Tabii ya.
Nana nerede?
Anneannesini götürmeleri için akrabalarıyla görüşmeye gitti.
Teyze elini öpeyim.
Canım kadıncağızın ne zararı var? 2-3 gün kalsaydı bari.
Yük olsun istemedi herhalde.
İsabet olmuş.
Yorulduysanız biraz dinlenin isterseniz.
Ne?
Yani yorulduysanız biraz dinlenin isterseniz dedim.
Senden yorulunur mu evladım?
Yatın isterseniz diyorum.
Aa, çapkın, birlikte mi yatalım?
Ay tövbe estağfurullah. İyice aklı gitti. Neyse Hakan'cığım, bırak oturuyor işte.
İyi.
Nana'nın bir şeyler çevirdiğini kanıtlamanın zamanı geldi artık.
Simge rica ederim.
Simgeci ufak ufak deliriyor galiba.
Simge senin için endişelenmeye başlıyorum. Korkarım sen artık rüya ile gerçeği ayırt edemez hale geldin.
Rüya demek. Peki? Buna ne diyeceksiniz? Hı? İşte kanıt.
Neyin kanıtı bu?
Tarak değil mi o?
Evet ama normal bir tarak değil. Bunu ben oradan getirdim. Uçuyor.
Of Simge.
Ya bir dakika. Bu tarak sihirli.
Sihirli mi?
Sihirli mi?
Hı hı.
Anne lütfen şaka gibi.
Dur kızım. Bir bakın. Bak uçuyor. <gasps>
Bravo.
Hı.
Ay, ama bu sihirliydi vallahi billahi.
Of sihir.
Ya uçacak. Aa, ben gördüm.
Ne yapıyor bu kadın be?
Ay üstüme iyilik sağlık.
Simge yeter, sakin ol. İstersen bir psikoloğa gidelim. Ne dersin canım?
Ya saçmalamayın ya. Deli değilim ben. Hepiniz bir oldunuz, Nana'yı savunuyorsunuz bana. Bu tarak sihirli. Uçuyor diyorum. Gözümle gördüm.
Hı hı.
Kızım pazarda 1 milyona satıyorlar bunu. Neresi sihirli?
Tamam. Gel benimle Simge. Sanırım son zamanlarda çok yoruldun. Hadi.
Hayır. Vallahi kanıtlayacağım. Uçuyor.
Çıt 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 çıt. Başımı ağrıttım be.
Anneciğim.
Hadi Simge lütfen. Hastaneye gidiyoruz. Sinirlerin çok yıprandı senin.
Ya Hakan, saçmalama Hakan.
Hadi, hadi.
Ben gayet iyiyim.
Hadi.
Ya niye bana inanmıyorsunuz?
Hadi.
Anneciğim hadi, hadi.
Lütfen ya, lütfen.
İyi seanslar.
Tamam be. Şamata şamata şamata. Uykum var benim be.
Hadi çocuklar, siz de yukarı yatın artık.
Makbuş Nana'nın bu yaşlı hali ne zaman düzelecek?
Ah evladım, nereden bileyim? Ah. <laughs> Ne oldu evladım? Nasıl oldu Simge?
Sakinleştirici bir iğne yaptılar. Evine bıraktım. Uyuyor şimdi.
Yazık kadına, kafayı yedi.
Nanayla bozmuş. Hayırdır?
Uyuyakaldı burada. Ben de rahatsız etmeyeyim dedim. Hadi evladım, iyi geceler. Ben de yatayım.
İyi geceler Makbuş. Ah teyzeciğim, torununla konuşmak da seninle konuşmak kadar zor. Senin kulakların duymuyor, onun da yüreği. Bazen diyorum ki kendi kendime açık açık söyle her şeyi. Al karşına, gözlerini dik gözlerine. Senden çok hoşlanıyorum de. Ama nasıl söylerim? Ah teyzeciğim, işim çok zor.
Neymiş o zor olan?
Ah! Sen ne arıyorsun burada? Anneannen nerede?
Gitti o. Neymiş zor olan, söylemeyecek misin?
Sen benim söylediklerimi duydun mu?
Yo.
Hı. Ben diyordum ki...
Evet, ne diyordun?
Ben...
Evet sen?
Boş ver.
Önemli değil. Hepsini duydum zaten.
Ne? Duydun mu? Duydun mu? Doğruyu söyle.
Hı hı, evet.
Gerçekten mi?
Kızım ne yapıyorsun ya birisi görürse?
Aman Özge görmesin yeter. Ne yapayım, çok sıkıldım. Üstelik saçım, başım, kıyafetim bozulacak diye çok korkuyorum.
Güzel yıkıyorsun değil mi evladım? Bak kirli kalmasın, değil mi?
Hiç öyle şey olur mu Makbuş? Hem sihirle bulaşık yıkamak, elde bulaşık yıkamadan 3 kat daha az su ve enerji harcıyor.
Nasıl yani?
<laughs> Şaka şaka. <laughs>
Bak şu maskaraya hele. <laughs> İnsan gibi yaşamaya alıştı da maskaralık yapıyor. Ben senin ilk geldiğin zamanları da bilirim. Yemeği çatalla bıçakla yedirmek için canım çıktı ya.
Ne yapayım? Hiçbir şey bilmiyordum o zaman. Aslında hala bilmediğim o kadar çok şey var ki.
Ah, geldiler. Sen de kes artık şu sihir işini.
Nasıl görünüyorum?
Çok güzelsin, merak etme.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Anne nerede kaldınız?
Ay ne yapalım kızım, iş yerinde bir sorun çıktı, onu hallettik.
Hayırdır?
Bizle ilgili bir şey değil ama Volkan'ın başı biraz belada.
Aa şekerim gelsene, bekleme orada.
Gilde Hanım, çalıştığımız bir firmanın reklam filmi çekimleri için bu gece Antalya'ya gidecek. Uçak saatine kadar misafirimiz olacak. Aç mısınız? Sizin için bir şey hazırlasınlar mı?
Hayır, teşekkür ederim. Bu saatten sonra pek bir şey yiyemem. Dikkat ediyorum da.
<laughs> Belli.
Buyurun lütfen.
Buyurun.
Babacığım hoş geldin baba.
Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk çocuklar. Hoş bulduk.
Baba bak, bu arkadaşım Seda.
Merhaba, hoş geldin Seda.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım geçin oturun öyle.
Aa, <laughs> ay Nana bu ne hal? Ay yoksa botoks falan mı yaptırdın?
Ne?
<laughs> Ay tabii doğru ya. Yani köylü güzeli botokstan ne anlar?
Ya sahi Nana ne olmuş sana?
Kötü mü olmuşum?
Hayır ama seni hiç böyle görmeye alışık değiliz de. Yani biraz garip olmuşsun.
Öyle mi?
Ay bence çok komiksin. <laughs> Ay, ay.
Simge.
Nana. Çabuk çabuk.
Aa.
Ama çok komik olmuş, görmüyor musun Hakan ya?
Ama sen insanlar gibi ağlayabiliyorsun.
Evet.
Canın mı yanıyor?
Simge'nin söyledikleri canımı çok yaktı.
Sözler de insanın canını yakıyor mu?
Hem de nasıl?
Boş versen. Simge Ciciş seni kıskandığı için dalga geçti.
Yani.
O aşağıdaki kadın çok güzel ama değil mi? Babanız öyle kadınları beğeniyor.
Hiç de değil. O kadın çok uzun boylu.
Hem de süs güzeli. Gıcığın teki.
Ama erkekler öyle kadınları çok beğeniyor.
Aman sen erkeklere bakma. Onları anlamak imkansız.
Peki yaz kreasyonu için kiminle anlaştın şekerim?
Vallahi ben çok iyi takip edemiyorum. Benim menajerim takip ediyor o işleri. Ama yanılmıyorsam önce Milano olur, sonra Paris, sonra da New York.
Ah ne harika ya.
Ben de Kanada'da babamın yanında devlet okuluna gideceğim.
Ay Özge bir dakika rahat ver. Biliyor musun bir dönem ben de mankenlik yapmıştım.
Bence hala yapabilirsin.
Canım benim çok teşekkür ederim. Aslında zaman zaman düşünmüyor değilim. Ama iş güç pek fırsat olmuyor.
Size de zahmet verdim.
Ne demek? Bugün olanlar için kusura bakmayın. Aslında pek çok şey üst üste geldi. Yanlış anlaşılmalar falan.
Önemli değil. Ben alışığım. Zaman zaman başıma böyle şeyler geliyor.
Ha, şöyle insana benzemişsin.
Çocuklar yukarıda mı?
Hı hı.
Ailesi küçük kızı ne zaman alacakmış?
Bir akrabaları hastalanmış da onun yanındalar. Biraz geç alacaklar.
Tabii canım, ne olacak? Hatta kalsın bence bu gece. Yalnız ben Yağmur'un bu arkadaşını hiç daha önce görmedim.
Bizim eski mahalleden Nimet Hanım'ın torunu.
Ne içersin Gildacığım? Çay, kahve? Hı?
Aslında kahve iyi olur. Sütlü lütfen.
Duydun değil mi Nana?
Evet.
Hadi. Kızım sen niye gidip yukarıda Emre'lerle oynamıyorsun?
Aman çocuk onlar, sıkılıyorum.
Uçağım 2 saat sonra kalkacak. Ben kalkayım artık. Burada taksi bulabilir miyim?
Aa, hiç öyle şey olur mu? Hakan seni bırakır. Değil mi hayatım?
Tabii. Birazdan çıkarız.
Onun da canına minnet. Bu Simge iyice saf vallahi.
Teşekkür ederim.
Aa kızım, artık bu kadar büyütme sen de.
Ben Hakan'ı hep farklı düşünmüştüm.
Sadece dış görünüşe ilgi gösteren biri olmadığını zannetmiştim. Yanılmışım. Aslında kızgın bile değilim. Şaşırdım sadece. Biraz da hayal kırıklığı. Onun başka güzellikleri görmeyi becerebilen biri olduğunu zannediyordum.
Canım o kadar da haksızlık yapma Hakan'a.
Olanlara baksana Makbuş. Benim o kadın karşısında ne şansım olabilir ki? Sanırım ben kendimi kandırmışım. Hep görmek istediğim gibi görmüşüm Hakan'ı. Düşünüyorum da dünyaya gelip gerçek bir insan olmayı istemekle hata mı ettim acaba?
Yok canım, daha neler.